Kıymetli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala bizi şu içinde bulunduğumuz günlerde dünyanın en faziletli günlerine ulaştırdı. Zaman dilimi olarak şu içerisinde bulunduğumuz günler, içerisinde bulunduğumuz vakitler en faziletli günler ve en faziletli vakitlerdir. Allah Subhanahu ve Teala bizleri razı olacağı amellere muvaffak kılsın. Şu günler içerisinde bizlerin yapacağı dualara icabet etsin. Ve hasaten özellikle bugün hem cuma olması hasebiyle hem Zilhicce'nin ilk 10 günü içerisinde olması hasebiyle Allah Subhanahu ve Teala tarafından müminlere verilmiş iki nimetin bir arada olması söz konusudur ki bugün yapılacak duaların icabet olunması diğer vakitlerinden çok daha ümit edilir. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala'dan bize dua etmeyi kolaylaştırmasını, dualarımıza icabet etmesini de temenni ediyorum. Değerli Müslümanlar, bugünkü hutbemde sizlere bahsetmiş olduğum konuyla alakalı bir hatırlatmada bulunacağım. İnsanoğlunun sıkıntıları vardır, dertleri vardır. Her birimizin farklı imtihanları var. Geçirmiş oldukları musibetler var. Hepimizin farklı farklı sıkıntıları, dert ve tasaları var. Allah'a iman etmiş bir kul kesinlikle bir derdi, bir sıkıntısı, bir tasası olduğunda Allah Subhanahu ve Teala'ya müracaat etmektedir. Onu unutmaz. Ona yönelir, ona ellerini açar, derdini, sıkıntısını Allah Subhanahu ve Teala'ya bildirir, iletir ve ondan bir beklenti içerisinde olur. Allah Subhanahu ve Teala'dan beklentisi dualarına icabet etmesidir. Bizler dert sahibi olduğumuz zaman, sıkıntı sahibi olduğumuz zaman Allah Subhanahu ve Teala'ya dua ediyoruz. Ancak bazen Allah Subhanahu ve Teala dualarımıza hemen icabet etmiyor. Ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de zaten acele edilmediği müddetçe dualara icabet edileceğini bizlere bildiriyor. Ancak biz insan olmamızın bir gereği olarak aceleci yaratılmışız. Ve bir derdimiz olduğunda hemen ellerimizi açıyor ve hemen ellerimizi açar açmaz da Allah'ın o derdimizi çözmesini, gidermesini istiyoruz. Bize hemen icabet etmesini istiyoruz. Ancak değerli abilerim, değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala dualara icabet etmediği zaman bu demek değildir ki sadece duaya icabet etmek istemiyor.
Duaya icabet etmeyi murat etmediğinden dolayı isteğimizi geri çeviriyor ya da yerine getirmiyor demek değildir. Bizler yıllarca dua ederiz bazen ancak icabet edilmediğini görürüz. Bunun sebeplerinden bir tanesi icabet edilecek vakit henüz gelmemiştir. İcabete layık değilizdir biz henüz. İcabet olunacak şeyleri yerine getirmemişizdir. Allah Subhanahu ve Teala dolayısıyla bundan dolayı dualarımıza icabet etmiyordur. Biz henüz layık olmamışızdır. Biz henüz icabetin sebeplerini ve vesilelerini yerine getirmemişizdir. Bundan dolayı Allah Subhanahu ve Teala dualara icabet etmeye bilir. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala dualara hiçbir sebep olmaksızın da icabet edebilir. Ancak bazı şeyleri bazı şeylere vesile kılmış, sebep olarak yaratmıştır. İşte o sebepler yerine getirilmediğinde ya da maniler ortadan kaldırılmadığında Allah Subhanahu ve Teala dualara icabet etmez. Örneğin duanla birlikte günahlara dalmışsan Allah duana icabet etmez. Duanla birlikte sıla-i rahmi kesmişsen, akraba bağlarını gözetmiyorsan Allah Subhanahu ve Teala duana icabet etmez. Dua etmekle birlikte eğer acele ediyorsan, Rabbim benim dualarıma icabet etmedi diyorsan Allah Subhanahu ve Teala senin duana icabet etmez. Dolayısıyla sen henüz layık olmamışsındır, icabet sebeplerini yerine getirmemişsin demektir. Başka bir sebep ise Allah Subhanahu ve Teala duamıza icabet etmediği zaman bizlerin bilmesi gereken başka bir sebep ise her şeyin bir eceli olduğu gibi duaya icabetin de bir eceli, bir müddeti, bir zamanı vardır. Bizler dua ederiz, bizler isteriz ama Allah Subhanahu ve Teala hemen ertesi gün değil, onun için bir ecel, bir müddet takdir etmiştir. Bir ay sonra, bir yıl sonra, 10 yıl sonra senin duana icabet etmiştir ama bu o müddeti tamamlamasını beklemektedir. Müddetin, ecelin tamamlanmasını beklemektedir. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala istediğimize hemen vermedi. Bilmiyoruz, belki verdi ancak ecelini bekliyor. Başka bir sebep ise etmiş olduğun dua sebebiyle zahiren sen icabet edilmedi gibi gördün ancak Allah Subhanahu ve Teala mümkündür ki senden bir belayı kaldırdı. Sen dua ettin, Allah Subhanahu ve Teala da icabet etti duana hakikatte, ancak sen zahiren gördün ki icabet edilmedi gibi, istediğin verilmedi, öyle zannettin, ancak Allah Subhanahu ve Teala'nın icabet etme yönü bir belayı kaldırmak ile oldu.
Bizler dua edeceğiz, isteyeceğiz, sebepleri yerine getireceğiz. Allah Subhanahu ve Teala kesinlikle bize icabet edeceğini vaat etmektedir. Ama bela kaldırmak yöntemiyle, ama icabet etmiştir o şeyin meydana gelmesini, ecelinin beklenilmesi yönüyle veya dördüncü bir sebep değerli abilerim, bizler dua ettik, Rabbimiz belki bu dünyada istediğimiz şeylerin karşılığını vermedi. Ancak bunun sebebiyle kıyamette bize birçok mükafatlar hazırladı. Çünkü bunların hepsi birer icabettir. Rabbimiz Teala buyuruyor ki az önceki hutbemin başında okumuş olduğum ayeti kerimede Mü'min suresinde de ki dua edin, duanıza icabet edeyim. Kesinlikle Rabbimiz dua ettiğimiz ve sebeplerini yerine getirip manileri ortadan kaldırdığımızda bize icabet edecek. Ya icabet edecek ancak sonradan göreceğiz. Ya icabet edecek bizden bir belayı kaldırmıştır. Ya icabet edecek kıyamette karşılığını o duanın alacağız. Hepsi icabettir bizler için. Değerli abilerim, değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala bize Kur'an'da birçok kıssa anlatıyor. Birçok peygamberin kıssasını zikrediyor bizlere. Ve bize bugün size 3 tanesini zikredeceğim. Aynı surenin içerisinde geçiyor. Aslında bu dua, duaya icabet edilmesi, hangi sebepler olursa duaya icabet edilir gibi şeylerin hepsi birer ders konusu. Hepsi teker teker zikredilmesi gerekiyor. Ama benim dikkat çekmek istediğim şey, dua edildiğinde Rabbimizin icabet edecek olması, icabetinin de şekillerinin olmuş olması ve bize Kur'an'da icabet ettiği 3 tane peygamber bize zikrediyor olması. Onların dualarına hemen icabet etti Allah Subhanahu ve Teala. Bizler bazen diyoruz ya, dua ettim de icabet olmadı. Bilmiyoruz, belki çocuğumuz için ona icabet olunacak. Belki torunumuz için icabet olunacak. Ama bize Enbiya suresinde 3 tane peygamber zikrediyor ki Allah Subhanahu ve Teala dualarına hemen icabet etti. Bizler de dualarımıza icabet olunması için onları aslında takip etmemiz, onların lafızlarını taklit etmemiz gerekiyor ta ki dualarımıza icabet edilsin. Hemen çünkü Allah Subhanahu ve Teala icabet etti onların duasına. Hemen dualarına icabet etti. Rabbimiz Teala bize bunları bir masal, bir hikaye olsun diye anlatmadı. Bu kıssalardan bizim almamız gereken şeyler var. Bunu murat ederek bizlere zikretti. Eyyub Aleyhisselam hepinizin malumudur. Eyyub Aleyhisselam Bir hastalığa yakalandı. Sadece hastalık değil, farklı farklı imtihanları da oldu. Ve Allah Subhanahu ve Teala bize Enbiya suresinde dedi ki ve Eyyub'u an, onu hatırla. Ne yaptı o? İz nâdâ rabbehu inni messeniyed-dur ve ente erhamur rahimin. O hani şöyle demişti. Ya Rabbi bana bir sıkıntı isabet etti ve sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Kendisine bir dert, bir tasa, bir hastalık isabet etmişti ve dedi ki Ya Rabbi, Ya Rabbi bana bir dur, bana bir zarar, bana bir sıkıntı isabet etti. Ve ente erhamur rahimin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sana bırakıyorum. Sonra bizim için önemli olan burası aslında. Dedi ki Rabbimiz festecebnâ leh. Hemen ona icabet ettik biz. O böyle dedi. Festecebnâ leh. Biz de ona icabet ettik. Fekeşefnâ mâ bihi min dur. Ve üzerindeki olan sıkıntıyı kaldırıverdik. Sadece sıkıntıyı kaldırmadı. Ve âteynâ ehlehu ve mislehum ma'ahum rahmeten min indina. Ehline kendi katımızdan ve bir o kadar daha rahmet verdik, indirdik. Ve zikra lil abidin. Ve ibadet edenlere onlar için bir örneklik kıldık. Bakın yıllar üstünden geçmesine, asırlar üstünden geçmesine rağmen bizim için bir öğüt, bir hatırlatma var. Bizim için bir örneklik var ki bugün bu hutbede onu zikrediyoruz, onu anıyoruz. Onu taklit etmemiz gerektiğini söylüyoruz. Peki bizim için önemli olan ne? Eyyub Aleyhisselam hastalığa yakalandığında, diğer imtihanlarla imtihan edildiğinde dedi ki Rabbi inni messeniyeddur ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi bana bir zarar, bana bir sıkıntı, bir dert geldi, bana bu dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allah Subhanahu ve Teala aynı surede Yunus Aleyhisselam'dan bize bahsediyor. Ve zennun, Zünnun'u da an, Yunus Aleyhisselam'ı. İz zehebe mugâdiben fezanne en len nakdira aleyh. O kavmine kızmıştı Yunus Aleyhisselam ve sinirlenerek kavmini terk edip gitmişti, onlara sinirlenmişti ve biz ona güç yetiremeyeceğiz zannetti Yunus Aleyhisselam. Sonra balığın karnında karanlıklar içerisinde kalınca fenâdâ fi'z-zulumâti, şöyle nida etti, şöyle dua etti. En la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Dedi ki la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Ya Rabbi senden başka bir ilah yok. Sen tüm noksanlıklardan münezzehsin.
Ben şüphesiz ki zalimlerden oldum dedi. Sonra festecebnâ leh. Hemen icabet ettik ona da. Festecebnâ leh. Balığın karnından onu ne yaptı? Karaya attı Allah Subhanahu ve Teala. Darda kaldı, sıkıştı, bir yerde kaldı. Eyüp Aleyhisselam bir hastalığın içerisinde bocaladı. Hangimizin sıkıntıları bunlara benzemiyor ki? Kimimiz darlıklar içerisinde kalmışız. Karanlıklar içerisinde kalmışız. Psikolojik buhran içerisindeyiz. Psikolojimiz bozulmuş. Kimimizin hastalığı var, kimimizin çocuğu hasta, kimimizin eşi hasta. Hepimizin bir derdi var. Bakın Allah Subhanahu ve Teala bunları hikaye olsun diye anlatmıyor. Dedi ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin festecebna leh. İcabet ettik. Ve necceynahu minel gam ve kezalike nuncil mu'minin. Biz onu kurtardık. Şüphesiz ki biz müminleri kurtarırız. Balığın karnından kurtardı Allah Subhanahu ve Teala Yunus Aleyhisselam'ı. Zekeriya Aleyhisselam. O da başka bir Allah'ın peygamberi imtihanlarla mücadele etmiş. O da evlat sıkıntısı çekiyor. Onun da derdi başka. Bakın her bir peygamberde Allah Subhanahu ve Teala bizler için bir örneklik veriyor aslında. Çocuk sıkıntısı çeken Zekeriya Aleyhisselam'a baksın. Hastalık sıkıntısı çeken Eyüp Aleyhisselam'a baksın. Zekeriya Aleyhisselam ve Zekeriya, onu da an kitapta, onu da hatırla. O da اِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّي لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَاَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ. Çocuğu olmayınca o da şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi beni tek başıma bırakma. Yani neslimi devam ettir. Ve sen varislerin en hayırlısısın. Sen bir çocuk bana bahşettiğin zaman o kendisinin bir mirasçısı olmuş oluyor, bir varisi olmuş oluyor. Ve sen varislerin, miras kılanların en hayırlısısın. Sonra Yahya Aleyhisselam'ı biliyorsunuz hemen veriyor Allah Subhanahu ve Teala Zekeriya Aleyhisselam'a, değil mi? Festecebnâ leh. Hemen icabet ettik. Duasını kabul ettik. Ve vehebnâ lehu Yahya. Ona Yahya'yı verdik. Ve aslahna lehu zevce. Ve eşini çocuk doğurmaya elverişli hale getirdik. Hanımı çocuk doğuramıyordu, kısırdı. Zekeriya Aleyhisselam'ın da yaşı ilerlemişti. Ama Allah Subhanahu ve Teala duaya icabet edeceği için sebepleri yarattı, yerine getirdi.
İnnehum kânû yusâri'ûne fil hayrâti ve yed'ûnena ragaben ve rahaben ve kânû lenâ khâşi'în. Onlar hayırda yarışırlardı. Ümit ederek ve korkarak Allah Subhanahu ve Teala'ya bizlere diyor Allah Teala dua ederlerdi. Ve kânû lenâ khâşi'în ve huşu sahibiydi. Korku sahibi insanlardı bunlar. Bu peygamberler. İşte değerli abilerim, bizler dua edeceğiz ve duamıza icabet edilmediğini zannetmeyeceğiz. Dua ederken de duasına Allah Subhanahu ve Teala'nın hemen icabet ettiği kulları taklit edeceğiz. Diyeceğiz ki o dualarla dua edeceğiz. İnni messeniyeddur ve ente erhamur rahimin. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez-zalimin diyeceğiz. Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisin. Dua edeceğiz ki Rabbimiz Teala umulur ki dualarımıza icabet eder. Allah Subhanahu ve Teala'dan temennim, dileğim şu içerisinde bulunduğumuz faziletli günlerde bize dua etmeyi kolaylaştırsın. Sonra da duasına icabet ettiği kullarından eylesin.